Evet. Öncelikle haritayı aldım. Kolaylık olsun diye, hiç uğraşmamak için. Gerçek hayat yapacağız arkadaşlar. Hayatta kalma işte ne oluyorsa artık. Oynayacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Gelişeceğiz. Sonra artık başkalarını falan çağırırız, bilmiyorum yani. Ondan dolayı şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Şimdilik amacım yeşil bir biyomda böyle güzel bir biyom olacak. Köyde köy bulup kendime bir ev yapmak istiyorum. O kesin sesi de biraz açayım. İyi, akşam olursa bize yemek de lazım bu arada. Şu inekleri öldüreyim. Evet, şöyle devam edelim. Burası ne biyom olarak geçiyor acaba? Hiç fikrim yok. Aa, koyun. Şunu öldürelim. Açıkçası kanala biraz uğraşmam lazım ama herkesin okulu olduğu gibi benim de okulum var. Ders çalışmak lazım. Yeşil biyom yok. Şurada bir maden var. Taş falan kazan. Maden de maden değilmiş yani. Neyse. Mobilde ilk oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Ki ben sinirlenip dünyayı silmem inşallah. Çoğu dünyamda öyle oldu çünkü. Geliştim, geliştim. 20 tane elmas bulduğum oldu. Görmeniz lazım. Bu kadar taş yeter. Etrafı araştırmak istiyorum. Evet.
Abi bu ne ya? Vallahi arkadaşlar. Ben ne dedim? Köy var dedim değil mi? Evet. İlk ümitli evimiz. Ve çok güzel. Şunları alalım. Ekmek de lazım olur. Yemek. Eğer de çıksaydı iyi olurdu. Tamam. Meselemizi çözdük. Biz artık burada yaşayacağız. Tam kütüphaneci de var. Çok güzel. Zümrüt falan kasarız. Çok güzel. Demirci var mı ya? Abi. Tüh. Demirci yok. Evet. Demirci olsaydı çok güzel olurdu. Zümrütle büyülü şeyler alırdık. Oralarda ne var? Atlayalım. Evet. Şimdi bu köy iyi değil gibi. Ama iyi de gibi. Bilemediğim için. Ya köy güzel. Demirci yok. Ama haritaya bakıyoruz. Buranın yeri belli. Bir de şöyle gidelim. 40 portal var gibi. Köşede bir siyahlık var. Çünkü maden mi yoksa bence madeni. Bayağı yarık yani buralar. Oha. Oha. Bir dakika. O kadar büyük değil burası da. Demir set olmak lazım şimdiden. Orası şurasıydı. Ve şurada bir yer var. Olursa eğer şey yapacağız. Benim bir meşale yapmam lazım. He. Şöyle. Evet, derinlere iniyor. Daha da derinlere iniyor. İlk günden böyle bir madene giriş yaptım. Hiç hayırlısı değil yani. Demir memir yok mu ya?
Abi. Aba arkadaşlar. Altın var. Şu an göz ucuyla şurada altın var. Redstone var. Aa, demir. Şey var. Burası tam şeylerin kesiştiği yer herhalde. Aynen. Burası tam sıfır. Şurada yok değil mi? Heh, demir. Buradan çıkması mesela. Yolumuzu kaybedersek çok güzel. Ha. Hop şöyle. Alsam diyeceğim de alınmaz ki. Benim bir meşale yapmam şart artık. Karanlıkta kör kör gezmeyelim bence. Şöyle elime alayım. Bir yandan hem koyayım. Al bak bir tane daha demir. Şunları da alalım. Burası tam sıfır noktası gibi bir şey ya. Burada bütün madenlerin şeyi vardır. O çok güzel. 32 tane demir bulduk mu? Her şeye yetiyor. Fazlası da iyi yani. Kötü değil. Burası biraz daha derinde olsa buradan elmas çıkar. Oha. Evet. Günün ilk nanesi yendi. Ben onunla nasıl baş edeceğim? Demir var yalnız. Şöyle bir taktik geliştiriyorum. Allah bismillah. Evet. Şunları da alayım. Bir an bakırı demir sandım. Oy abi. Dörtlü mörtlü çıkıyor be. Al al al. Heh. Bir de şurada var. O. O ne lan? X-ray gibi bir şey oldu. Hani.
Şöyle. Şurada demir var. Kaç tane demirimiz oldu? 21 tane. Daha kalkan. Oha. Oha. Oha yani. Bakıyorum bir yandan. Altın zırhlı iskelet lan. Oha ya. Muazzam ama olsa dalarım ama ben en iyisi şurada bir şey yapmaya başlayayım. Demirleri eriteyim, kendime bir şey yapayım. Usta demirlerin şuralarını eritsek. Tahtalar da lazım çünkü. Orada 4 tane var. Oğlum bende kömür var ya, ben ne yapıyorum ya? Kafa gitti. Ben kendime kalkan yapayım. Heh. Tamam, mevzu bitmiştir. Evet. O arkadaşı ben bulaşmak istemiyorum. Bölümü bitiresim de var. Oo bak orada da demirler var. Bir sürü demir varmış ya, ben hepsini alsam bana yeter yani. Bir sürü. Kömürüm var, tahta yaktım. Bendeki de çok zeki ya. Evet, şunları bir alıyoruz. 10 oluyor. 30 tane falan oluyor şu an. Tüh, elmas bulmak vardı şurada. Ama nasip değil işte. Nasip varsa bu kadar. Ha. Tamam, bunu da aldık. Evet. Oralar derin yerler. Heh. Önümde de demir varmış. Bölümü Az daha patlıyordum arkadaşlar. Tamam. Bir tane don yapalım, bir tane de kılıç yapalım yeter. Evet, üstümüzü giydik. Tam zırhım ve diğer videoda görüşmek üzere. Bye.